Kiraz Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Burada bunun sebebinizi bize anlatır mısınız?
Burada bunun sebebimiz Özge Hanım ve Şakir Bey'in şu an kurmuş olduğu işletmeleri. Bu işletmelerin ana vatanı, mutfağı bizim elimizden çıkıyor. Birlikte bir iş ortaklığına başladık. Ürünlerimiz bahçe heykelleri, ofis iş yeri bibloları, İtalyan duvar, peyzaj gibi çalışmalarımız var bizim. Çok çeşitliyiz. İsteklere göre yeni ürünler, yeni modeller çıkartabiliyoruz. Bu bölgenin de böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu hissetmiş Özge Hanımlar. Bizimle birlikte görüştüler ve bir yola çıktık.
Peki yani genel anlamda Kayseri'de son yıllarda tarih ve turizm öne çıkarılıyor. Bünyan'da da bu durum öne çıkmaya başladı. Bununla ilgili görüş ve düşünceleriniz nedir?
Bünyan'ın cam terasları çok rağbet gören bir bölge. Bizim kültürümüzdeki yerler, doğal yapılarımız, burayı beslemek lazım, doldurmak lazım, insanları daha çok çekmek lazım diye düşünüyorum. Bu bölgede böyle şeylere ihtiyaç vardı. Biz de başlangıcını yaptık diyelim.
Evet, o ürünleri şu an görme imkanımız var değil mi bir bölümünü?
Tabii, tabii. Arka plandan başlayarak ilerleyebiliriz.
Peki. Evet. <laughs> Evet, bu arka plan burası.
Evet, arka plan burası.
<laughs> Evet. Evet efendim, bu reyonu da anlatacak mısınız? <laughs>
Başlayalım. Ürünlerimiz taş tozu, polyester ve fiber ürünlerden oluşur. İçeriklerini tamamen kendimiz oluştururuz. Mutfağına her ürünün gireriz. Ne olduğunu, nasıl yapıldığını biliriz. Bunları tamamen el işçiliğiyle çıkartıyoruz. Kimi ürünlerimiz kompresör boyamadır, kimi ürünlerimiz el işçiliğidir tamamen. Bu grupta iç mekan, dış mekan, hediyelik, tasarım bütün ürünleri kapsar. Dileğe göre, isteğe göre yeni modellemeler çalışabiliriz. Ağırlıklı bahçe heykelleri bu bölgelerde revanş gören ürünlerdendir. Bahçeli mekanlar ve kişiye özel oldukları için. Biz bu grupta çok çeşitli çalışıyoruz. 300'ün üzerinde kalıp ve modelimiz var. Daha da çoğalarak, büyüyerek ilerliyoruz. İş grubumuz çok alternatifli. Mutfağından satış aşamasına kadar çok çok aşamaları var. Bu aşamaların her birinde bizimle çalışmak isteyen bayan arkadaşlarımıza çağrımız açıktır, kapımız açıktır. İşi öğrenmek isteyenlere baştan sona destek ve süreçte yanlarında olabiliriz. Girişimci hanımları çok seviyoruz. Bayanlarla çalışmayı çok seviyoruz açıkçası. Özge Hanım da burada desteğini esirgemeyecektir.
Evet,
Bünyan'da Özge Hanım'a, Gesti'de bana istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Firmam Zibaka, 4 yıllık bir firmayım. Bunun yanı sıra yaptığımız dekoratif puflar, bahçe puflarımız, yer minderlerimiz, İtalyan duvarlar, sıvamalarımız, ondan sonrasında bahçe düzenlemeleri, peyzajlar, ilk başta gördüğümüz şelale dekorasyonları, tamamen kişiye özel ve isteğe bağlı çalışma sahalarımız var. Bütün gruplarda hanım arkadaşlara özellikle desteğimizi kesinlikle esirgemeyeceğimizi bildirmek istiyorum.